Protokol bilgisi dördüncü videodayız. Misyon arşivlerinin dokunulmazlığı, haberleşme serbestisi başlığındayız. D İ V S'nin yirmi dördüncü maddesindeki misyonun arşivleri ve evrakı her zaman ve nerede bulunursa bulunsun dokunulmazlığı haizdir hükmüyle Büyükelçilik arşiv ve evrakının dokunulmazlığı güvence altına alınmıştır. Sözleşmenin yirmi yedinci maddesinde kabul eden devlet misyonun her türlü resmi amaç için serbestçe haberleşmesine izin verecek ve bunu koruyacaktır. Gönderen devletin hükümeti ve nerede bulunursa bulunsun diğer misyonları ve konsoloslukları ile haberleşme esnasında misyon, diplomatik kuryeler ve kodlu veya şifreli mesajlar dahil olmak üzere uygun bütün haberleşme vasıtalarını kullanabilir. Bununla beraber misyon telsiz vericisini ancak kabul eden devletin rızası ile kurabilir ve kullanabilir denmektedir. Haberleşmenin koruma altına alınmış olması şüphesiz diplomatik ayrıcalık ve bağışıklıkların en önemlilerinden birini oluşturmaktadır. Şifreli mesaj gönderme hakkı veya diplomatik çantanın dokunulmazlığı olmadan bir büyükelçiliğin gözlem ve bilgi verme görevini yerine getirmesi düşünülemez. yirmi yedinci maddenin üçüncü fıkrasında diplomatik çantanın açılamayacağı ve alıkonulamayacağı açıkça belirtilmiştir. Diplomatik çantada sadece resmi amaçla kullanılacak belge veya malzeme bulundurulması gerekmektedir. Kurye kaplarının mühürlü zarf, yol çantası, torba, bavul, küçük hurç olması, hiçbir şekilde yük, mühürlü sandık veya çuval olmaması gerekmektedir. Kurye kabının ağzı ve üzeri açılmaları veya içine bir şey konulması veya çıkarılması mümkün olmayacak şekilde gönderen devletin Dışişleri Bakanlığı, diplomatik misyonu, konsolosluk temsilciliği veya uluslararası kuruluş temsilciliği tarafından mühürlenmiş olmalıdır. Kabul eden ülke makamları kurye kabında yasal olmayan malzeme bulunduğundan şüphelenseler dahi çantanın açılmasını talep edemezler. Buna karşılık kabul eden ülke veya havalimanı görevlileri söz konusu çanta veya torbayı dedektörle arayabilirler. Gönderen devletin Dışişleri Bakanlığı ile kabul eden devlete akredite diplomatik misyonları ve konsolosluk temsilcilikleri veya aynı yabancı ülkenin kendi diplomatik misyonları ve konsolosluk temsilcileri arasında resmi ve gizli belge götürüp getiren resmi görevliler kurye olarak adlandırılmaktadırlar. Uygulamada diplomatik çanta, burası önemli, uçağın kaptanına emanet edilir. Kaptana bir kurye mektubu verilmekle beraber kendisi diplomatik kurye sayılmaz.
Misyonun üyelerinden biri kaptandan diplomatik çantayı almak üzere görevlendirildiğinde misyon görevlisi diplomatik kurye dokunulmazlığı ve kolaylıklarından yararlanır. Kurye mektubu, diplomatik veya konsolosluk kurye kabının içeriğini oluşturan paketlerin sayısını, kurye kabını taşıyan görevlinin diplomatik kurye veya konsolosluk kuryesi olduğunu belirten ve ilgili devletin Dışişleri Bakanlığı diplomatik misyonu, konsolosluk temsilciliği veya uluslararası kuruluş temsilciliği mührünü içeren imzalanmış bir resmi belgedir. Kurye kabını parantez içinde diplomatik çanta, konsolosluk torbası beraberinde götüren görevlinin adı ve soyadı kurye mektubunda mutlaka belirtilmelidir. Tam bu noktada bir nokta koyuyoruz ve iki bin yirmide iki bin yirmi misyon koruma sınavında çıkmış bu misyon arşivleri ile ilgili olan soruya beraber bir bakalım isterseniz. Misyon arşivlerinin dokunulmazlığı, haberleşme serbestisi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Özel kuryenin ayrıcalık ve bağışıklıkları kurye kabını alıcısına teslim eder etmez son bulur. Doğru. Kurye kabını diplomatik çanta, konsolosluk torbası beraberinde götüren görevlinin adı ve soyadı kurye mektubunda mutlaka belirtilmelidir. Doğru. Diplomatik çanta uçağın kaptanına emanet edilir. Doğru. Kaptana bir kurye mektubu verilmekle beraber kendisi diplomatik kurye sayılır demiş. Az önce okuduk. Sayılmaz. Kendisi diplomatik kurye sayılmaz diyeceğiz arkadaşlar. Dikkat edin, geçen misyon koruma sınavının çıkmış sorusu. D şıkkını da bir okuyalım. Kuryelerin kişisel eşyaları hakkında taşıdıkları pasaportların türüne göre belirlenen statüler çerçevesinde gümrük kontrolüne ilişkin işlemler uygulanır ve pasaport türüne bakılmaksızın uluslararası teamüle uygun kolaylıklar gösterilir. Bu da doğru. Doğru cevabımız Ceyhan diyoruz. Ve devam ediyoruz. D İ V S'nin yirmi yedinci maddesinin beşinci fıkrasında ve konsolosluk ilişkileri hakkında Viyana Sözleşmesi'nin otuz beşinci maddesinin beşinci fıkrasında diplomatik kurye ve konsolosluk kuryesinin görevlerinin yerine getirilmesi sırasında kabul eden devlet güvenlik makamları tarafından korunur. Hiçbir şekilde tutuklanamaz ve gözaltına alınamaz denmektedir. Kuryelerin kişisel eşyaları hakkında taşıdıkları pasaportların türüne göre belirlenen statüleri çerçevesinde gümrük kontrolüne ilişkin işlemler uygulanır ve pasaport türüne bakılmaksızın uluslararası teamüle uygun kolaylıklar gösterilir. Özel kuryenin ayrıcalık ve bağışıklıkları kurye kabını alıcısına teslim eder etmez son bulur.
Geçtik diğer başlığa. Misyonların vergi bağışıklığı. D I V S'nin yirmi üçüncü maddesi birinci paragrafında aynen şöyle geçiyor. Gönderen devlet ve misyon şefi yerine getirilen belirli hizmetlerin bedeli olan ödemelerin dışında ister malik ister kiracı olsunlar, misyon binaları bakımından bütün milli, bölgesel veya beledi vergi ve resimlerden bağışıktırlar denmektedir. yirmi üçüncü maddede yer alan vergi kavramı sadece dolaysız vergileri, parantez içinde gelir vergisi, emlak vergisi gibi bu vergileri kapsamaktadır. Diplomatik misyon mensupları dolaylı vergileri, K D V, özel tüketim vergisi gibi bunları ödemekten bağışık tutulmamış olmakla birlikte iki devlet ikili vergi anlaşmaları çerçevesinde veya karşılıklı yarar çerçevesinde ve karşılıklılık ilkesi uyarınca birbirlerinin misyonlarına ve mensuplarına dolaylı vergilerden bağışıklık tanıyabilirler. Ayrıca Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nca iki Aralık iki bin dört tarihinde kabul edilen ancak henüz uygulamaya konulmayan ülkeler ve mal varlıklarının yargı bağışıklıklarına ilişkin Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nde de gönderen devletin yargı bağışıklığı ayrıntılı olarak irdelenmiştir. Vergi bağışıklığı konusu tamamsa geçtik şimdi diğer başlığımız gönderen devletin yargı bağışıklığı konusuna. Diplomatik misyonların ve konsolosluk temsilcilerinin mensubu bulundukları devlet adına ve görev gereği kullandıkları binalar ve bağlantılı alanlar dolayısıyla kira tespiti, tahliye, gayrimenkul mülkiyeti ve ayrıca personel ile yapılan sözleşmeler ve benzerleri gibi özel hukuk ilişkilerinden kaynaklanan bazı uyuşmazlıklara zaman zaman taraf oldukları gözlenmektedir. Bir diplomatik misyonun veya konsolosluk temsilciliğinin davalı durumunda olup olmayacağı, kendilerine adli tebligat yapılıp yapılamayacağı sorularıyla her zaman karşılaşılabilir. Viyana Sözleşmesi'nde diplomatik misyonların, konsolosluk temsilciliklerinin ve mensubu oldukları gönderen devletin yargı bağışıklığı hakkında açık bir hüküm bulunmamaktadır. Sözleşmeler, misyon binalarını ve bağlantılı alanlarını kabul eden devlet görevlilerinin izinsiz girmelerine, mesken tecavüzüne, zarara, haciz ve el koymaya karşı korumaktadır. D I V S'de ayrıcalık ve bağışıklıkların türlerine, istisnalarına ayrıntılarıyla yer verilirken, sözleşmenin hiçbir maddesinde gönderen devletin ve misyonun yargı bağışıklığından söz edilmediği dikkati çeken bir husustur. Aynı özellik konsolosluk ilişkileri hakkında Viyana Sözleşmesi'nde yani K I V S'de görülmektedir.
Diplomatik misyon ve konsolosluklar gayrimenkulü temsil ettikleri devlet adına kullandıklarından konu bir yerde gönderen devletin yargı bağışıklığı kapsamında ele alınmaktadır. Bu çerçevede yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz seksen iki tarih on yedi bin yedi yüz bir sayılı resmi gazetede yayımlanarak kabul edilen iki bin yedi yüz altmış beş sayılı Milletler Arası Özel Hukuk ve Usul Hukuku hakkında kanunun yabancı devletin yargı muafiyetinden yararlanamayacağı haller başlığı altındaki otuz üçüncü maddesinde yabancı devlete özel hukuk ilişkilerinden doğan hukuki uyuşmazlıklarda yargı bağışıklığı tanınmaz. Bu gibi uyuşmazlıklarda yabancı devletin diplomatik temsilcilerine tebligat yapılabilir hükmü getirilmiştir. Diplomatik misyon adına ithal edilen eşyalar. D İ V S'nin otuz altıncı maddesi birinci fıkrasında kabul eden devletin kanun ve nizamlarına uygun olarak misyonun resmi kullanımına ait maddelerin o ülkeye yerleşmesinde kullanılacak maddeler dahil olmak üzere bir diplomatik ajanın veya beraberinde oturan aile üyelerinin şahsi kullanımına ait eşyanın girişine izin verileceği ve depolama, taşıma ve benzeri hizmetlere ait ücretler dışında bütün gümrük vergileri, resimleri ve ilgili ücretlerden bağışıklık tanınacağı belirtilmektedir. Bu madde hükümlerine göre ithal edilen eşyanın gümrük beyanı takrir düzenlemek suretiyle yapılır. Takrirler ilgili diplomatik misyon tarafından düzenlenir, imzalanır ve mühürlenir. Kabul eden devlet ülkesindeki uygulamaya göre Dışişleri Bakanlığı'nın veya Gümrük Bakanlığı'nın ayrıca onayı gerekebilir. Eşyanın resmi kullanım için gelmiş olsa dahi kabul eden devlet mevzuatı uyarınca ithalinin yasaklanmamış olması gerektiği açıktır. Diplomatik misyon mensupları. D İ V S'nin birinci maddesinde misyon şefi gönderen devlet tarafından bu sıfatla hareket etmek üzere görevlendirilen şahıs, misyon üyeleri, misyon şefi ve misyon kadrosuna mensup üyeleri, bunu da altını çizelim. Misyon kadrosunun üyeleri, misyonun diplomatik kadrosunun, idari ve teknik kadrosunun ve hizmet kadrosunun üyeleri, diplomatik kadronun üyeleri denince ne anlıyoruz? Misyon kadrosunun diplomatik rütbe taşıyan üyeleri, diplomatik ajan, misyon şefi veya misyon diplomatik kadrosunun bir üyesi, idari ve teknik kadronun üyeleri, misyon kadrosunun misyonunun idari ve teknik hizmetinde çalışan üyelerini, hizmet kadrosu üyelerinden misyon kadrosunun misyon iş hizmetinde bulunan üyeleri olduğunu anlıyoruz. Özel hizmetçi kavramından da misyonun bir üyesinin ev hizmetinde bulunan ve gönderen devlet hizmetinde çalışmayan bir şahıs olarak sınıflandırıldığını anlıyoruz.
Dördüncü videomuzda burada bitiriyoruz. Beşinci ve son videomuzda diplomatik ajanın ayrıcalık, bağışıklık ve dokunulmazlıkları konusuyla devam edeceğiz. Herkese iyi çalışmalar. Beşinci ve son videoda görüşmek üzere.